Konuştun mu?
Arayacağım şimdi.
Kahve içer misiniz Kutay Bey?
İstemiyorum. Ben bir gidip bakacağım.
İyi yaparsın.
Başlamayalım yine, tamam?
Şuna bak ya. Bir çuval inciri berbat etmiş. Başlamayalım yine.
Şu işi bir halledemesin. Ben ona nasıl başlanıyor o zaman göstereceğim.
Buradaymış gerizekalılar. Arcu. Arcu kalk. Arcu. Arcu. Mazhar. Lan Mazhar.
Ya dur be. Ya ne var be?
Kalksana.
Aa, başım çok kötü başım. Ah. Ah.
Oğlum ne yaptınız? İntihara mı kalkıştınız dün gece?
Abi sen Sadık'ı içirin demedin mi ya?
Sadık'ı içirin dedim lan.
Aa, yanıyorum, su yok mu?
Zıkkım iç Arcu, tamam? Zıkkım iç. Bırak şimdi suyu. Ne yaptınız? Konuşturdunuz mu herifi?
Biz tabii konuşturduk. Öğrendik bir şeyler. Biz ne öğrendik biz Mazhar?
Ne öğrendik?
Abi sen en iyisi bize biraz zaman ver, biz bir hatırlayalım.
Aynen yani bize çok önemli bir şey söyledi yani.
Lan yürüyün gidin kahve mahve bir şeyler yapın kendinize gelin ya. Gerizekalılar ya. Ayıldınız mı? Ne öğrendiniz dün gece Sadık'tan?
Abi bu Rüzgar denen adam var ya, mimar falan değilmiş.
Neymiş peki?
Deli bir şey, böyle bir deli.
Deli ne?
Deli Nuriye dedi.
Ee?
Yani şimdi Deli Nuriye'nin şu kulübesinde kalıyor olmasın?
Oğlum mimar değilmiş. Bir de bu mu lan öğrendiğiniz bilgi? Bravo lan size. Bravo. Yürüyün. Nereye? Allah'ım akıl fikir dağıtırken bunları görmedim mi ben ya? Hadi gel. Rüzgar. Rüzgar.
Abi burada kimse yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.